Yatarken bir baksana şeye.
Neye? Tamam, o şeye mi? Tamam. Bakarım. Hastaneden çıkıyoruz. Bunu bir gülüm yollamıştı. Geçmiş olsun diye. Böyle. Kaldığımız oda böyleydi. Şu kırıktı. Kırık şeyde üç gün durduk. Sonra değiştirildi. Göstereyim size. Toplandık. Ya işte. Odalar böyle iki kişilikti. Burada da bir tane abla vardı. O da çıktı. Allah sana şükür ya Rabbim. Belgelerimizi, her şeyimizi hallettik, aldık. Raporlar, epikrizler, her şeyler. Bir arabanın içi bu, bu kadar dolu bir bir şeyler. Şunlar hep arabada vardı benim. Bunlar çok işimize yaradı. Orada oturduk. Şimdi toparlanıp gidiyoruz Kemer'e. Kemer'de bir tane şey ayarladık. Ee, motel ayarladık. Rahatça dinleneceğiz. Ayaklarım şişliğine. <laughs> Yani hastane ortamında.
O bağcıyı bağla.
He?
Bağcıyı bağla.
He, bağlarım. Neyse gidelim, orada daha rahat konuşuruz. Yavaş yavaş, acele etme anneciğim.
Ne?
Aa, aa, sürprize bak. Aşkım, oy canlarım.
Selamünaleyküm.
Nasıl bir sürpriz?
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Hoş geldin teyze. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Seval? Hoş geldin canım, geçmiş olsun.
Allah'ım seni verene şükürler olsun.
<laughs>
Kurban olayım
Ben de tam bak dedim, keşke gelirler de bir çocuğu biraz göreydik öyle.
Size sürpriz yapalım dedik. <laughs>
Ay.
seni verene kurban olayım.
Otur.
Hele otur buraya.
Ben ne yapayım ya?
Ben üstüne bir şey getireyim mi ben
Ben ne yapayım?
He,
Emine?
Gel.
he hala.
Epey oldu. Şimdi dövmesin abla, bir sıkıştırmasın.
Seni verene kurban olayım.
Sezginim ne yapıyorsun ömrüm sen?
Otur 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 kanka otur.
Uyuyorum.
Getir hele üstüne bizi.
Otur la otur.
O baca baca da attı, ne derdin oldu. Oh.
Çay yapsak ya boş ver çay.
Bunu yıkamadın mı?
Yap ya şey, Semaver teyzem nasıl
Yok yok.
Ha?
odası yakıver ha?
Yok.
Yok anne, şimdi şeye otele gidince güzel uzanırız.
Yıkamadın mı?
Şunu, şunu dur.
Dedik hem sen görsen montunu ver çocuğa.
Vereyim de ben ter, terledim sırtım.
Yok yok dur açın getirecek. Dur getirecek, dur ben
Sırtım terledi.
Can kalbim, kalbim sen
getireyim.
Sen ne yapıyorsun lan çekmene?
önlük mü ulaştıramıyorlar? Kalbim sen önlük mü ulaştıramıyorlar? Hani abisi, Sezgin'in abisi nerede? Hani Sezgin'in abisi?
Gel.
Abimdeki sarıl abine ömrüm, sarıl bir abine.
Otur otur.
Tamam, şöyle tutalım ve anlatmaya, konuşmaya başlayayım. Ee, herkese merhaba güzellerim. Şu anda e, bir motel tuttuk ve buradayız. Bugün hastane çıkışından sonra, bugün çıkışımız yapıldı on ikinci günde. Ee, hastane çıkışından sonra gittik, Sezgin'ime uğradık. Hmm. Ya biliyor musunuz, her şeyi böyle parça parça çektim. Neyi nasıl ekleyeceğim bilmiyorum. Lafa söze nereden başlayacağım bilmiyorum. Neyi nasıl anlatacağım bilmiyorum. Ee, birazcık da sessiz konuşuyorum. Selim içeride uyuyor. Ee, gerçekten biliyor musunuz, böyle bir tarafım o günleri hiç yaşamamış olmayı istiyor. Silmek istiyor. Her şeyi böyle reddetmek istiyorum ya. Her, vallahi o günleri e, hiç yaşanmamış gibi kabul etmek istiyorum. E, çünkü gerçekten de e, bunu etrafımdaki yakınlarıma da söyle, söyledim yani. Söylüyorum <laughs> laf yerine geldiğinde. E, evet, yakınlarımızın bu tarz şeyler yaşadıklarında e, kaza, işte evlat hapşırdı. Çok yaşa, hayırlı yaşa yavrum. Az önce daha kalktı. Lavaboya kalktı. Yatırdım onu. <sighs> İnsan böyle yakınlarında, akrabanda, ne bileyim, konuda, komşuda gördüğün zaman e, bu tarz kazalar üzülüyorsun. Bir iki gün aklından gitmiyor ama sonra herkes kendi derdine, kendi hayat koşturmana düşüyorsun ve e, o acıyı Yaşayamıyormuşsun tam anlamıyla, öyle söyleyeyim. Yani e, birazcık da aklım kafam bulanık. E, ama kendin yaşadığında nasıl söyleyebilirim size? Tarifsiz bir acı. Rabbim düşmanımı bile dilemiyorum. Evladıyla böyle bir e, sınava girmesini. Pazar günü biz biliyorsunuz Antalya'ya geldik. Geçen hafta pazar günü. Geldik saat dörtte buradaydık. Hatta şeyde de yazmıştım toplulukta. Ee, sizlerden dua istemiştim. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Ee, bütün arkadaşlarım, YouTube ailem, arkadaşlarım işte birbirlerine herkes ondan ona, ondan ona dua zinciri oluştu. Yavrum için çok dua eden oldu ve Rabbim onu bize bağışladı. Çok şükürler olsun. Ee, şöyle anlatayım. Pazar günü dörtte biz Antalya Göynük'teydik. Ablamdaydık. Hatta e, yolculuktan sonra biliyorsunuz, yo bilmiyorsunuz aslında, o videoyu yayınlamadım. Hmm. Çünkü yol yola çıktığımızda da vlog çekmiştim de. Neyse diyorum ya, kafamda çok dağınık. Ee, dörtte buradaydık. Sonra işte birkaç, bir iki saat oturduk. Sonra Damla Nur ablamın kızıyla ee, Selim, Efe Selim dediler ki biz bir dışarı çıkıp dolaşacağız. Tamam dedik. Saat akşam üzeri yedi oldu. Hava da kararmaya başladı. Sofrayı kuruyoruz bir taraftan. Ablamla salataları ayarladık. Ee, sofrayı kurduk. Tabakları koyduk. Çocukları arıyoruz. Hani nerede kaldınız diye. Ben ayrı arıyorum. Ablam ayrı arıyor. Cevap vermiyorlar. Bir taraftan da ablamla söyleniyoruz. Telefonu sessiz almak nedir? Niye sessiz alıp bizi merakta bırakıyorsunuz falan. Sonra biz bunu işte acaba bir şey mi oldu ki diye dedim ben. Üzerinden belki beş, belki on saniye, dakika bile değil, saniye geçti. Ablamın telefonu çaldı. Niye, ne olmuş, nerede falan, bir ablamın o dediklerini duydum. Abla ne oldu, ne oldu? Tabii orada işte motor çarpmış. Abla kime motor çarpmış? Efe'ye çarpmış. O arabayı nasıl bindim, oraya nasıl gittim bilmiyorum ki, çok kısa bir mesafe. Ee, Antalya Göynük'te jandarmanın orada oluyor kaza. Yavruma e, motor çarpıyor. Büyük motorlardan, yarış motorları, büyük hız yapan motorlar var ya, onlardan. Ee, ana yoldan geliyor ve ana yolda hızlı bir şekilde gelirken benim yavrum da bilmiyorum nasıl yaptı, nasıl oldu hiç bilmiyorum. Ee, bizimkilere, yayalara kırmızı yanarken bizimki böyle yola birden son anda fark ediyor ama iş işten geçmiş oluyor. Ee, Sonra <laughs> ben gittiğimde, oraya gittiğimizde Selim yerde yatıyordu. Ambulans gelmişti, insanlar toplanmıştı. Yarım yamalak hatırlıyorum oraları. Sonrasında Kemer Devlet Hastanesi'ne gittik. İlk müdahaleyi falan, yani hastane olarak, yoksa orada bir sağlıkçı e, müdahale etmiş. Hatta o e, geçen gün hastaneyi ziyarete geldi. Selim'e ilk müdahaleyi yapan kişi. Allah razı olsun, bulmuş bizi, gelmiş. Çocuğu merak etmiş. Çok şey var. O kadar çok detay var. Yaşadığımız çok şey var. Ama e, gerçekten çok zordu. <laughs> Çok zordu. Şükürler olsun. Rabbime hamdü senalar olsun. Rabbim onu bize bağışladı. Ben çok kötü şeyleri tekrar tekrar hatırlamak istemiyorum. Ee, çok zordu. Gerçekten çok zordu. Sadece bunu söyleyebilirim. Ee, on iki günün beş günü yoğun bakımda kaldı Selim. Ee, beş günden sonra normal servise çıktık ya da altı günde olabilir. Size yemin ediyorum günleri bile bilmiyorum. Kaç gün yoğun bakımda kaldı. Biz kaç gün normal odada kaldık. Tek amacım çocuğumun uyanması, kendine gelmesi için dualar etmek. Normal odaya geçtikten sonra babası ve benim zaten ilk gün kaza olduğunda babasına haber verdim. Babası hemen çıktı yola geldi. Tek amacımız çocuğumuzun iyi olması için ona e, hizmet etmek, onun e, moralini yüksek tutmak. Şimdi güncel durumunu anlatayım güzellerim. Çok böyle detaylandırmak vesaire istemiyorum. E, hatırlamak da istemiyorum. Gerçekten hiç hatırlamak istemiyorum. E, şu an güncel durumu anlatayım size. E, kazadan dolayı kafatasında, sol tarafında e, kafatasında kırık var. Elmacık kemiğinin e, altında böyle ince bir, bana anlatılanı size anlatıyorum. İnce bir kemik varmış. Ee, o kırılmış. Ciğerinde ezilme vardı. Hatta bunlar büyük riskler oluşuyordu. Çok ciddi bir kafa travması atlattı. Hayati riski de vardı ama şükürler olsun ki atlattık. Rabbim bütün şifa bekleyenlere şifa versin. Maşallah, subhanallah yavruma. Ee, şu an güncel durumu anlatıyorum işte. Biz bugün taburcu olduk. Ve e, ağır kafa travmasına dayalı beyinde ödem oluştu. Bu ödemden dolayı işte dengesiz hareketler, yer zaman hatırlamama, kişileri hatırlamama, e, bu tarz durumları yaşıyoruz. E, ilk günler, uyandığı ilk günler bu daha yoğundu. Daha e, yoktu yani çocuğum. İşte neredeyim abla diyor bana falan, neyse. E, şu anda günden güne çok şükür iyileşiyor ama halen daha var. Yürürken birazcık Birazcık şey var, denge problemimiz var ama normal yani, gerçekten çok ağır bir şey geçirdi. Bugün doktorun söylediği iki hafta sonra muayeneye gelin. Ben de dedim ki hocam biz Bursa'da yaşıyoruz. Bursa'da bir beyin cerrahına ya siz yönlendirin ya da biz gitsek. Dediler ki elbette gidebilirsiniz ancak önermiyoruz. Hani olduğu doktoruyla devam etmesi daha doğru olur. O zaman haftaya, yani bir hafta sonra gelin dediler. E, Salı ya da çarşamba günü Sezgin te- Selim'i tekrar muayeneye götüreceğiz. Korktum, buzdolabı çalıştı. E, muayeneye götüreceğiz. O süreye kadar da yine Antalya'dayız, buradayız. E, böyle Sezgin'im annemle teyzemle beraberler. E, başka ne anlatayım ki ben size? Çok e, yorucuydu ama e, içim çok mutlulukla dolu. Rabbim bütün şifa bekleyenlerin ailelerine bu mutluluğu yaşatsın. Hastanede on iki gün kaldık. on iki gün boyunca işte yer yer koltuk oldu yatağımız. Yer yer o işte biliyorsunuz hastanelerde böyle tek kişilik şeyler olur ya, koltuklar açılır, yatak olur. Ee, yani sadece birkaç saat babası ben üç saat dört saat uykuyu bayağı iyi uyuduk. Yani günde üç dört saat uyku uyusak bayağı iyi uyuduk diye düşünüyorduk. Onun haricinde Selim'in yoğun sevgi, yoğun ilgi, <laughs> yoğun güzel bakılmayla Allah'ın Allah'ın izniyle iyiye gidiyor. Çok şükürler olsun. Ee, dua eden herkesten Allah razı olsun, tekrar söylüyorum. Sağ olun, var olun. Benden haber bekliyorsunuz biliyorum. Ee, buranın internetine bağlandım. Burası da yavaş. Kendi mobil internetim de az ama olabildiğince size videoları yüklemeye çalışacağım. Ee, burada vloglara devam edeceğim. Vlog çekeceğim. Bugün Nigerler geldiler. Bu hastane e, hastanede kaldığımız sürede bütün akrabalarımız, burada olan bütün akrabalarımız hepsi hep çok yanımdaydı. Ablam, annem, teyzem, Selime teyzem zaten Sezgin'le çok güzel ilgileniyorlar. Hiç gözüm arkada kalmadı. Yavrumun keyfi gayet yerinde. İlk birkaç gün zorlandılar tabii Sezgin'im de ee, biliyorsunuz hani uyum sağlamayı ama alıştı o da. Herkes, herkes günde işte yemekler yapıp getiriyorlar. Efendime söyleyeyim, beni yalnız bırakmayayım diye ablam kaç gün yanımda kaldı. Ee, çok şükür atlattık o zor günleri. Yani Siz planlar yaparken hayatta sizin için planlar yapıyor benzeri bir cümle var ya, gerçekten öyle yani. Ne umdum ne buldum. Ben e, ben sadece çocuklarım için bir değişiklik olsun. Ben de hani bir akrabalarımızı göreyim. Ben biliyorum tabii ki Sezgin, hani biliyorsunuz özel durumu var. Gittiği evlerde doğru düzgün durmuyor. Hep onun peşindeyim. Hani ben inanın kendimi düşündüğümden değil, e, çocuklarıma değişiklik, çoğunlukla Selim'ime değişiklik olsun diye e, geldik. E, hatta biliyorsunuz yani ben ehliyet alalı bir buçuk seneyi geçti. E, o kadar yolu şey diyorduk. Çok şükür hani geldik. E, yeni ehliyet almış olmama rağmen uzun yol, uzun bir yol geldim çünkü e, sekiz saatte geldik. Hani ona sevinirken çok şükür iyi oldu, güzel geldik, gayet rahat geldik diye sevinirken böyle bir şey başımıza geldi. Olsun, ben her zaman şöyle dua ettim. Allah'ım sana çok inanıyorum, çok güveniyorum. Bunda da vardır bir hayır ama ne olur Rabbim bana bağışla diye her zaman böyle dua ediyordum. Ağlamak istemiyorum, kötü günleri hiç düşünmek istemiyorum. on iki dakika olmuş hala <laughs> konuşuyorum. Ee, böyle güzellerim. Ee, sizleri seviyorum. Bütün akrabalarıma, yanımda olan dostlarıma, arayan soran hepsine tabii dönmeye çalıştım. Ee, çok güzel insanlar biriktirmişim hayatımda. Çok güzel kalpli insanlar var hayatımda. İyi ki varsınız hepiniz. Rabbim e, sizleri de sizler gibi insanlarla karşılaştırsın inşallah. Ee, böyle. E şimdi yatmadan artık hastanedeyken bir video çekmeye çalıştım. Orada da çok gürültülüydü. Sonra dedim ki gece sessiz oluyor iki üç gibi koridorda. O zaman çekerim dedim. O zaman da uyuyakaldım. E, ya da çocuğun başından ayrılamadım. Çünkü e, Selim birazcık hani kendinde de olmadığı için damar yolunu çıkarmaya çalışıyor. Bir ara damar yolunu çıkardı. Her yer kan oldu falan. Onun başında hep nöbet tuttuk. Onu hiç yani böyle bırakmadık. Ee, öyle güzellerim. Ee, yarın inşallah yeni videoda görüşürüz diyeyim ama belki de videoda gelemeyebilir. İnternet de kötü ama olabildiğince çekmeye çalışacağım. Olmadı burada biriktirip eve gittikten sonra yükleyip e, yayınlarım. E, belki bir iki tane yüklerim, internetim biter artık yükleyemem. Yani internet sıkıntısından dolayı yüklemeyebilirim ama vloglayacağım, eve gidince yayınlarım. Öyle de yapabilirim, bilmiyorum. Ee, İnşallah yeni videolarda görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle parça parça bugün hastanede çektim. Annemlerle Sezgin'in buluşmasını çektim. Başka bir şey çekmedim herhalde. Ne çıkar bilmiyorum. Az da olsa olsun. Yine de bilgi, bilgilenin. Onun haricinde bu videoyu herhalde e, yayınlarım. Çünkü ben yolculuğa hazırlık vesaire, yolculuğumuz nasıl geçti onları da vloglamıştım. Bu videodan sonra onu yayınlarım ya da onu mu önce yayınlayayım, onu karar veremedim, bilemiyorum. Kafam çok karışık dediğim gibi. Neyse artık bir şekilde bir şeyler yayınlarız. <laughs> Kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Artık her şey yoluna giriyor, girecek. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.